Merhaba, bugün HPV aşısını konuşacağız. HPV vücudumuzda çeşitli siğillere neden olan human papilloma virüsüdür. HPV'nin 200'den fazla çeşidi bulunmaktadır. Peki aşıya neden ihtiyaç duyulmakta? Çünkü HPV'nin bazı tipleri insanda kansere neden olmaktadır. Kadınlarda rahim ağzı kanseri, her iki cinste de gırtlak kanseri, erkeklerde de penis yağıya neden olmaktadır. Bu nedenle çeşitli aşılar üretilmiştir. Bugüne kadar ikili ve dörtlü aşılar bulunmaktayken artık dokuzlu aşılar da bulunmaktadır. Yani kansere neden olan 9 tipe karşı aşı mevcuttur. Peki hangi yaştan itibaren yapılabilir? 9 yaşından itibaren yapılabilir. 17 yaşından sonra ve 45 yaşına kadar da ideal 3 doz tedavi yapılır. 9 yaşından sonra 2 doz tedavi uygulanmaktadır. 0 ve 6. aylarda, 17 yaştan sonra da 0, 1 ve 6. aylarda aşılama yapılır.